Şimdi kapı yetmiş liraya çıkmış.
Geldi. Hadi balık dökeceğim, balık.
Denizden geldi.
Balık dökeceğim hadi, çünkü bolluğa bak. Çünkü bolluğa bak ha.
Hamsi otuz lira.
Alacağım var aynı
Var dedim daha. Benim dedim hesap yaptım, ben çok alacağım.
Geldi, geldi. Beklenen hamsi geldi. otuz lira orada. Niye hamsiden anlıyor millet? Ne aynısı baba, o hamsiyle bunun arasında dağlar kadar fark var ya. İri hamsi, iri iri iri.
Hamsi bol abi, vatandaş otuz liraya hamsi yiyor. Alın bedava. Çinekop boldu. Şimdi sıra hamside. Palamutu bol bol sattık. Hamsi yiyin şimdi otuz lira kilosu. İlgi yüksek. Dün saat ikide bitti hamsi. elli liraya hamsi kilosunu sattık. Saat ikide bitti. Bugün hamsi bol miktarda çıktı. Kilosu otuz lira, gazlayan yok. Hamsi otuz lira bekliyoruz. Vatandaş gelecek. Mezgit otuz lira, barbun otuz lira, bar çinekop altmış lira. Bedava balıklar. Bu fiyata balık mı olur? Bedava. Abi balık pahalı olduğu zaman daha güzel satılıyor. Ucuz olduğu mu satılmıyor. Milletin cebinde para çok.
Samsun bol bol hamsi yiyecek. Geçen hafta elli idi, bu hafta otuz lira. yirmi beş lira otuz lira arası gidiyor. Balık bol. Vatandaş güzel, ilgisi güzel. Abi ne yapsın vatandaş? Tavuğun kilosu altmış lira. Hamsinin kilosu otuz lira. Tabii ki hamsiye yönelecek.
Abi Samsun buraya, e, Karadeniz buraya akmış. Hamsi bolluğu var. Mübarek bu sene vermiş. Palamut var. Şu an arkadaşlarla bir toplantı yapıyorum. İnanır mısın? Şu an on beş tane palamut alacağım. Palamut partisi veriyorum. Yani diğer illere göre biraz daha pahalı ama bizim ana merkez Samsun olduğu için burada çok uygun. Çok şükür fiyatlar da iyi gayet. Biraz palamut sanki biraz pahalı olmuş ama olsun, önemli değil. Hamsi özellikle sezonu açmış, çok güzel. Fiyatlar da çok iyi. Yani normal ideal. Şu an bir tavuk alıyorsun elli altmış milyon. Yani hamsi bence yirmi liraya otuz liraya çok iyi yani. Çok da pahalı bir şey değil. Şu an ekonomik şartlar zaten sıkıntılı ama otuz liraya da hamsi yemek bu zamanda iyi yani. Bedava verecek değil, değil herkes yani.
Çünkü bolluğa bak be. Çünkü bolluğa bak. Hay maşallah, hay maşallah. Ama hayırlı olsun desem sigortası başladı adam. Basın abi hayırlı olsun size.
Ya bırak abi ya.
Hamsi elli.
on ver elli baba, elli vereyim ben sana.
Hamsi elli. Hamsi elli.